Konutta geleceğe yönelik yatırım bir spekülatif araç mı sevgili arkadaşlar? Şimdi biraz detaylandıralım bu söylemi. Bakın ben size lale balon diye yapay zeka ile hazırladığım bir tane video atmıştım sevgili arkadaşlar. Burada bu lale soğanı ne yapıyordu sevgili dostum? Daha tarladan çıkmadan satılıyordu değil mi sevgili arkadaşım? Daha tarladan çıkmadan satılıyordu. Çünkü sevgili arkadaşlar neydi? Hı? Artık bir statü sembolüsüne gelmişti. Daha sonrasında alıcı çıkmayınca patır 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 düşmüştü. Tarihteki ilk balon. Şimdi konut tarafına baktığınızda bak sayın yetkililer, Cumhurbaşkanımız açıkla-, açıklamalar yapıyor. Türkiye'de doğum oranı bir virgül kırk sekizlere düştü diye. Ya bu ne demek? Şu anki yirmi otuz yaşındaki nesil yalnız yaşıyor demek arkadaşlar. Yani hatta nüfus oranını vermişler. Bunun normal nüfus oranı kaç, beşte biri mi, dörtte biri mi ne? Böyle bir orana gelmiş sevgili dostum. Dolayısıyla mevcut Türkiye'deki konutların altyapısına baktığınızda, tarlaya baktığınızda Türkiye'de doğurganlık oranı ve nüfus artış oranı o kadar keskin bir şekilde düşüyor ki sevgili arkadaşlar, bundan otuz yıl sonra yani ekstradan farklı konut üretilecek mi? Bilmiyoruz. Şu anda arkadaşlar Türkiye nüfus bakımından Nirvana'daydı. Yani Türkiye'de nüfusun artmışı, artması demek göç alması demek olacak arkadaşlar, değil mi? Göç alması demek olacak. Yani belli bir vakit geldiğinde. Çünkü normalde siz, biz, değil mi? Ee, ekonomik koşullar olsun, yalnızlığı seçen kişiler olsun. Özellikle e, bu tip kişiler ne yapacak sevgili arkadaşlar? Yani farklı bir nesil çıkartacak ortaya. Dolayısıyla bugün sen başını sokacak bir yer bulur isen ancak konut yatırımı yap. Veya bir artı sıfır veya bir artı bir yaparsan bir tane al veya iki tane al. O da büyük şehirlerde ha. Yani diğer türlü bakıyorum yok Sivas'mış, oymuş, buymuş. Yani oralarda zaten nüfus yok. Yani bir tane filmde diyordu ya, ya Sivas'ta bile Sivaslılar <laughs> yatırım almak istediğinde, anlatabiliyor muyum? Yani şimdi bunun için böyle bir denkleme baktığınızda artık böyle, e, konut gibi yatırımlar yerine eğer ki uzun vadeli düşünüyorsan değer hisseleri almak zorundasın. Çünkü adamlar bağıra çağıra bir yapay zeka yapmışlar. Diyorlar ki biz diyor bununla diyor verimliliği üst safhaya çıkartıyoruz diyor yani. Artık diyor on kişinin yaptığı veya on günde yapılan işlemleri diyor biz bir günde yapıyoruz, iki günde yapıyoruz diyor. Bu ne demek arkadaşlar? İşsizlik demek. Dünya örgütünün, hani dünyadaki, e, araştırma örgütünün belirttiği rakamlara göre yapay zeka dünyada küreselde yüzde on işsizliğe sebep olacak. Hele ki bizim gibi ülkelerde, Değil mi? Düşünün, patronunuz sizin kırk bin lira aldığınız yerde, elli bin lira aldığınız yerde asgari ücretten maaşınızı gösteren bir zihin yapısı arkadaşlar. Böyle bir teknolojiyi verimliliği arttırdığında sizi çalıştırmayı düşünür mü? Dolayısıyla bizim gibi ülkelerde bu işsizlik oranı daha da üst safhaya çıkacak. Zaten onun o yüzde onluk ortalamasını arkadaşlar bizim gibi ülkeler arttıracak. Amerika'ya baktığında adamlar zaten <laughs> yani işsizlik oranları kaç seyirlerde gidiyor? yüzde üç, yüzde dört değil mi? yüzde beşe yaklaşınca eyvah ekonomik kriz yaşıyoruz diyor adamlar. Şimdi onların ortalamasıyla bizim ortalamamız farklıdır arkadaşlar. Oralarda bu oran üç ise bizde otuz kırk olur. Anlatabiliyor muyum? Gizli işsizlerle birlikte. Dolayısıyla burada şirketlerin verimlilik olarak baktığınızda kısa vadede demeyeyim de orta vadede bir yükten kaldırılıyor. Üretim yükünden kalkıyor sevgili arkadaşlar. Üretim yükünden kalkması pek çok şeyin fiziki anlamda dijitalleşmesi ve kullandığınız bir cihazın farklı bir cihazın da yerini alacak gün gelecek arkadaşlar. Örnek veriyorum, saati düşünün. Yani Apple Watch değil mi? Ne yaptı? Saat sektörünü bitirdi. Akıllı saate geçirdi. Dijitalleşti değil mi? Şimdi böyle düşündüğünüzde arkadaşlar dinamik olan bir yatırım aracını mı yapmak istersiniz? Yoksa göz göre göre arkadaşlar artık talebin durağanlık noktasına geldiği ve belli bir artış göstermediği noktada aşağı yönlü gelmesiyle fiyatların, öyle diyeyim, e, artık yani Türkiye diyorsunuz ki enflasyon ülkesi. Yani bunu sadece konut fiyatı üzerinden değerlendirmeyin. Ya Türkiye'de şu an konut yatırımı yapmak cahillik, öyle diyeyim size. Cahillik. O kadar para, yani o kadar para gidip de ben paramı biriktireyim, konut alayım olmaz. Ha, konut ne zaman olur sevgili arkadaşlar? Tekrardan diyorum bak, cahillikten bilgeliğe geçelim. Der ki ben diyor konutun yüzde onunu sana vereceğim parasını, yüzde doksanını ben karşılayacağım. Git bankandan al derse hay hay. O zaman senin şu iki yılda aldığın konutu ben bir tarafa bırakıp giderim beş tane konutu aynı anda alırım. Yani derim ki yüz liralık konutu iki yüz liradan alayım. Zaten bu talep kendi kendini çıkaracağı için o iki yüz liralık şey, örnek veriyorum sekiz yüz liraya yine kendiliğinden gidiyor. Çünkü herkes almaya çalışıyor. Almaya çalışanlar, ihtiyacı olanlar, onlar bunlar, şunlar, bak Türkiye'de bu diye aynı şeye düşünün yani. Bir artı bir evler yüz yirmi bin liraydı, şimdi olmuş iki buçuk lira, değil mi? Ama o yüz elli bin lirayken de Ne yaptık arkadaşlar? iki yüz iken de aldık, üç yüz iken de aldık, beş yüz iken de aldık, sekiz yüz iken de aldık, bir buçuk iken de aldık. Zaten ama ne alabildik yani, değil mi? Baktığınızda temel olarak özetine. Ama alabilenler kimdi sevgili arkadaşlar? He? Maddi gücü olanlardı sevgili arkadaşlar. Yani ben elimdeki şu an diyelim ki iki tane konut parası var. Ben o iki tane konut parasıyla giderim. Öyle bir şey olduğunda beş tane konut alırım. Ama senin elindeki tüm varlıkları o iki konuta yatırdıysan ve senin elinde herhangi bir varlık kalmadıysa konut alabilecek, alabileceğin konut sayısı birle sınırlı olur. Veya en fazla iki ve borç ödemesine bakarsın, takla attırtmaya çalışırsın. E ben orada hepsini kiraya veririm, kiralarıyla döndürmeye çalışırım. Ayrıyetten kendi elimdeki sermaye de kalmış olur. Değil mi? Bak bu kafayla yatırım yapın arkadaşlar. Bu kafayla yatırım yapın. Ama Türkiye'de tamamen lale balonu gibi herkes şu: konut almayı kaçırdık, konut almayı kaçırdık, konut almayı kaçırdık diye, değil mi? Lale spekülasyonu da öyleydi zaten. Yani bu mantıkla sürekli hadi yatırım yaptık konut alalım. Şunu biriktirdik konut alalım. Konut alıyorsun da içine kiracı da sokmuyorsun. Konut aldım içine kiracı sokulmaz. Neden? E çünkü fiyatlar şöyle oluyor böyle oluyor. Bu devran böyle uzun vadede gitmez. Tamam mı? İlk başta sana biliyorum o hazzı veriyor ama biraz daha ilerisine baktığında şu aşamada mevcut şartlar altında konut yatırımı yapmak mantıksızdır arkadaşlar. Dolayısıyla siz ancak e, hükümetin gerçekleştirdiği bir program olursa ve bu program çerçevesinde tekrar diyorum üç milyonluk konuta siz beş yüz lira para verip altı yüz lira para verip alıp diğerlerini de diğer parayı da enflasyona ezdirmek istiyorsanız o zaman konut yatırımı yapın. Veya bu konutta değil, dükkanda çıkıyorsa o zaman dükkan, ofiste çıkıyorsa o zaman ofis, arsada çıkıyorsa o zaman arsa ama arsada çok böyle spekülatif bir şeydir yani. Onu bilmeden yatırım yapmak e, çok daha farklı bir noktalara götürür olayı. Söylemek istediğim, anlatmak istediğim olayı anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Paranızı doğru yönetin. Tamam mı? Doğru yönettiğiniz takdirde size faydası vardır. Taşta toprakta boşu boşuna durduğu sürece değil. Çünkü o taşın toprağın da arkadaşlar vakti geçiyor. Yani senin aldığın dairenin arkadaşım, yani sen neyine arsa payına para veriyorsun ama betonuna demirine de para veriyorsun. E o beton demir eskidikçe ne oluyor? Evin değeri düşüyor. Anlatabiliyor muyum sizlere? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.